Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tezol Kağıt hissemizi inceleyeceğiz. Öncelikle hatırlatmamızı yapalım. Ekranda yasal uyarı metni görüyorsunuz. Bu uyarı metninin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hemen Tezol Kağıt hissemizin grafiğini bir açalım. Öncelikle geçmişte yaptıklarına bakalım ki geleceğini daha iyi yorumlayabilelim. Şimdi geçmişte 2023 yılının 5. ayında hissemiz ne yapmış? Rally zamanında rally'e nasıl başlamış? İsterseniz öncelikle ona bir bakalım. Evet, tekrar geldik. Cetvelimizi aldık ve hissemizin ilk rally süresinde, yani 149 günlük süre zarfı içerisinde %167'lik bir yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Biraz daha ileriye gidecek olursak toplamda 284 gün içerisinde %212'lik bir yükseliş göstermiş hissemiz. Hiç de fena değil. Şimdi öncelikle bizim bir hisseden beklentimiz nedir? Rally zamanında güzel, intizamlı bir şekilde yükselsin. Ufak tefek düzeltmeler yapmasında bir sıkıntı yok. Onun haricinde endeks düşerken düşmesinde de sıkıntı yok. Endeks biliyorsunuz 12. ayın sonunda ne yapmıştı? 2023'ün düşmüştü. Hissemiz bu düşüşten sonra ne yapmış? Ayağa kalkabilmiş mi? Onu da bu grafikte görebiliyorsunuz. Hissemiz ayağa kalkmış. Ne kadar kalkmış? Onu da bir ölçelim. Normalde sizin satmanız gereken zamanda sattıysanız, %167'lik karı cebinize attıysanız daha sonra ne yapıyorsunuz? Ocağın birinde tekrar hisseye girip sadece 50 günde %76'lık bir kar daha elde edebiliyorsunuz bu hissemizde. Onun dışında biliyorsunuz endekste zaman zaman tekrar bir 4. ayda, 6. ayda yükselişler oldu. Hissemiz o zamanlarda da bir miktar yükselmiş fakat nihayetinde endeksin düşüşüne, hatta çöküşüne dayanamamış. Bu da önemli bir ölçüde düzeltmesini yapmış. Gelelim günümüze. Günümüzde yükselişe endeksimiz ne zaman başladı? 10. ayın ortasında başladı. 10. ayın ortasındaki en dip seviyemize bakacak olursak o en dip seviyeden hissemiz yaklaşık olarak %122'lik bir yükseliş göstermiş 32 gün içerisinde. Ondan sonra ne yapmış? Ciddi bir düzeltme yapmış. Karını %7'lere kadar düşürmüş. Tekrar bir önceki tepenin yaklaşık aynı boyutuna kadar bir tepe daha oluşturmuş. Ne yapmış? %20'ye tekrar karını çıkarmış. Peki son geldiğimiz durum nedir? Son geldiğimiz durumda hissemiz çok kısa bir süre içerisinde ne yapıyor? Hemen bakalım.
Sadece 12 gün içerisinde hissemiz %19'luk bir yükseliş gösteriyor. Peki bu yükseliş bitti mi? Ne zaman biter? Onu söylemeye çalışalım. Öncelikle zaten son gün bayağı hacimli bir yükseliş yapmış Tezol Kağıt hissemiz. Normalde bu hisseye ne zaman giriş yapmanız gerekiyormuş? Bizim indikatörlerimizden bir tanesi diyor ki alttaki indikatörümüz 12. ayın 27'sinde al sinyali verdi diyor. Diğer beyaz çizgili indikatörümüz de hissemizin yine aynı tarihte al sinyali verdiğini söylüyor. Diğer daha garantili giden indikatörümüz de mavi oku ne zaman belirtmiş? Bir gün sonra 12. ayın 30'unda al sinyalini yakmış ve o günden bugüne de zaten hissemiz yükselişte. Burada önemli olan nedir hisselerimizde yükselirken? Önceki zirve noktalarını geçmeleri. Şimdi bir önceki tepe noktasını geçmiş mi? Geçmiş. Biraz daha yukarı çıkıyoruz. Ondan da önceki tepe noktası 16,74 seviyesini geçmiş mi? Evet, geçmiş. Peki ne kalmış? Bir önceki dip, bir önceki tepe zaten daha aşağıdaymış. Onu da geçmiş bulunuyor. Biraz daha grafiğimizi küçültmekte fayda var. Bulunduğumuz yere grafikte bakıyorum. Grafikte ne görüyorsunuz? Burada bir çıkıntı var. İşte bu çıkıntıyı tam geçememiş. En son gün hissemiz burada kalmış. Nihayetinde bu çıkıntı önemli mi? Yani burası da bir tepe noktası sayılabilir. Bundan dolayı aslında önemli. Hissemiz bu kadarlık yükseliş benim için yeterli. Bir miktar düzeltme yapayım. Biraz dinleneyim. Ondan sonra tekrar yoluma devam ederim diyebilir. Bundan dolayı dikkatli olmak gerekiyor. Fakat dikkatli olsak da bu hissemizin grafiğine göre söyleyebileceğimiz şey şu ki hissemiz 15,81'in altına düşmediği sürece zaten yükseliş trendimiz devam ediyor diyeceğiz. Bundan çıkaracağımız mana ne? Hissemiz aslında bugün aşağıya inebilir. Bir diğer gün de aşağıya inebilir. Nihayetinde 15,82'nin altına düşmediği sürece bir problem görülmüyor. Hisseyle ilgili söyleyebileceklerimiz gayet olumlu. Fakat asıl dinlenmeyi, asıl rotar, daha doğrusu bu kamp kurma yeri neresi olur hissemizde? 18,79 seviyesi. Oraya geldiği zaman işte biraz bekleyebilir. Ben dinleneceğim talebi işte hissemizden orada gelebilir. Çünkü önemli bir seviye.
Ama nihayetinde artık yükselişler biraz da endekse paralel gitmekte. Her ne kadar bu hissemiz dün endeksimiz yükselirken düşerken bu hissemiz yükselmiş, paralel gitmemiş ama uzun vadede illaki bir endekse paralellik bekleriz. Eğer bu hissemiz bir önceki günün bir önceki zirve noktası, geçmesi gereken zirve noktası 18,94'ü de dokunduğu anda endeksimizde her şey yolundaysa bu hissemizde gayet kolay bir şekilde yine bu direnç noktasında kırıp daha da yukarılara doğru gidebilir. Gidip gidemeyeceği ile alakalı isterseniz bir de bilançosuna bakalım. Bilançosundan bir destek veya bir köstek gelecek mi? Hissemizin bilançosunu açtığımız zaman yukarıda kırmızı bir tablo görüyoruz. Fakat bu kırmızı tablo hiç de gözümüzü korkutmasın. Satışlar sadece %2 düşmüş. Net dönem karı da sadece %15 düşmüş. FAVÖK'te de bir nötrlük var, bir sıkıntı görülmüyor. Buna rağmen öz kaynaklarımızda zaten %5 artışta. Aşağıya bakacak olursak çeyrekliklerde de gayet iyi bir durumdayız. Nihayetinde günden güne, yani 3 aydan 3 aya ne yapmışız? Kendimizi geliştirmişiz. Daha da yukarılara çıkmışız. Her şey olumlu. Tezol hissemizde bir sıkıntı olduğu takdirde nedir? Bir sat sinyali geldiği takdirde sizinle bu sinyali de paylaşmaya çalışırız. Sat sinyalinden kastımız nedir? Mesela bir önceki sat sinyali ne zaman gelmiş? İsterseniz bakalım. İndikatörümüzün bir tanesi, alttaki indikatörümüz diyor ki sat sinyalini 12. ayın 16'sında verdim. Diğer beyaz indikatörümüz de ne diyor? Aynı tarihte bu beyaz çizginin altına mumumuz indiğinden dolayı bu tarihte yine bir sat sinyali gelmiş. İki indikatörümüz aynı anda aralığın 16'sında sat sinyalini vermiş. Fakat diğer indikatörümüz o biraz daha garantili gittiğinden dolayı o iki gün daha sonra sat sinyali vermiş. Artık diğer iki indikatörümüze uyanlar biraz daha az zarar etmişler. Fakat bu indikatörümüze uyanlar da ne yapmışlar? Nihayetinde 5, 6, 7 günlük bir düşüşten etkilenmemişler. Gidişat gayet iyi. Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz de beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.